Harekatın bir maksadı olur. Harekatın maksadının temel maksadının bu olduğunu değerlendiriyoruz. Ama bunu yaparken, bu maksadın tahakkukunu yerine getirirken bazı yan hedefler de düşünülmüş olur. Nedir bunlar? İşte biz bölgeye harekat düzenleyebiliriz. Hiçbir yerde güvenlikte hissedemezsiniz. Biz istediğimiz yerde istediğimiz harekat icra ederiz gibi psikolojik ağırlıklı e, hedeflerle seçilmiş olabilir. Ama harekatın temel maksadının bu e, ele nasıl, nasıl ifade edelim onu tam teknik hukuki olarak problem çıkartmadan oradaki evet oradaki vatandaşlarımızın kelime söylem analizi çok önemli.
Siyasi olarak da bir tartışma olduğu için temkinli konuşuyorsunuz.
Yani kelimede yapılacak bir hata e, hukuki hak vermemek
Tabii. Hı hı.
Rehin tutulan diyelim.
lazım. Mesela e, bu bir katliamdır mesela. Bu katliam lafından bir başka ifade kullanılamaz. Yani bu vatandaşlarımızın e, öldürülmesi bir katliamdır.
Doğru.
Ufacık yapılan bir kelime hatası e, yanlış şeylere gidiyor. O yüzden bazen böyle iyi düşünüp kelimeyi iyi seçmek uygun olacaktır. Hı hı. Ama sonuç olarak bu vatandaşlarımızın e, kurtarılması amacıyla ben yapıldığını e, değerlendiriyorum ve e, Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarından da bu sonucu çıkarıyorum.
Bundan sonrasında ama operasyonu daha da genişleyeceği yönünde açıklamaları da oldu Cumhurbaşkanı'nın. Tabii öncesinde devam eden bir dizi operasyonun getirdiği noktaydı aynı zamanda.
Evet.
Bundan sonrası için neler e, bekliyorsunuz bölgede?
Tabii
Bu operasyonun genişlemesi ne ifade ediyor?
ayrı bir harekat planlaması olarak bu e, genişleyebilir. Yani hı hı. bunun genişlemesini söylem analizinden yapılan açıklamalardan bekliyoruz. E, zaten İran kuzeyinde hemen sınır bölgesinde olan işte e, Hakkari'nin güneyinden, Şırnak'ın güneyindeki e, sektörlerde zaten Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yaptığı alanı hakimiyet, e, alan hakimiyeti diye kısaca söyleyebileceğimiz harekatlar vardı. Şimdi burada temel konu, e, bakın Cumhuriyet'in ilk yıllarında bile, e, öncelikle bir yani genel çerçeveden müsaade ederseniz çok kısa bir özet yapmaya çalışayım.
Tabii.
yetmiş beş kilometre bin dokuz yüz yirmi altı yılında yapılan anlaşmada e, Irak'la aramızdaki o zaman aslında manda yönetimi dahilinde Lozan'a tabi ülkelerin imzaladığı, yani Lozan Anlaşması değil ama Lozan'ın ardılları diyebileceğimiz Lozan'la bağlantılı anlaşmada e, yetmiş beş kilometre ifadesi geçiyor. E, maddelere tek tek baktığınız zaman direkt, direkt olarak e, sınır ötesi harekat yapılsın, işte sıcak takipli ifadeler yok. Ama işte karşılıklı güvenlikle işbirliği, işte e, karşılıklı ziyaretler, o bu falan derken yetmiş beş kilometre ifadesi geçiyor. Bazı ifadeler muğlak bırakılmış. Ben o Cumhuriyet'in kurucu e, değerlerine sahip insanların daha ziyade e, bazı şeyleri kasıtlı olarak e, boş bıraktığını, kasıtlı olarak tam e, çerçevelerini düşünüyorum ki müdahale hakkı gerektiği zaman olsun. Bunu niye, bu, bu cümleleri niye kurdum? O bölge e, dağlık bir bölge. Yani o bölgenin kontrol edilmesi sıkıntılı. Dolayısıyla yetmiş beş kilometrelik bir alanda emniyet sağlamanız lazım. Yani bir kilometre, iki kilometre gibi bir e, şeyle sorun çözülmesi çok zor. Dolayısıyla derin harekat dediğimiz faaliyetin gerektiği yer ve zamanda icra edilmesi lazım. Bu önemli.
İkinci husus, o bölgenin tamamen kontrolünü sağlamak, tamamen kontrolünü sağlamak oldukça zor. Niye zor? Türk Silahlı Kuvvetleri bu işi dünyada yapabilecek en iyi e, ordulardan bir tanesi. Hatta en iyisi diyebilirim ben. Bununla ilgili herhangi bir e, şeyim olmaz. Yani bu çok böyle e, yüksek e, tavırlı bir ifade değildir. Türk Silahlı Kuvvetleri bu işi en iyi yapabilecek dünyadaki ordudur. Ama bu dağlık e, bölge, coğrafya, inişli çıkışlı, dalgalı arazi, birazdan Gara üzerinde konuşacağız. Tam olarak kontrol altına almayı zorlaştırır. Yani bir kere bunu e, bir kenara koymamız lazım. Zaten çok basit bir faaliyet olsaydı bu kadar uzun sürmezdi. Bizim temel problemimiz coğrafya. Şimdi bu yetmiş beş kilometre örneğini, daha doğrusu ifade şunun için kullandım. Bu coğrafyanın bize getirdiği e, negatif etkilerden kurtulmak için bizim düz alanda, daha güney sektörden güvenliği almamız lazım. Ben hep bunu ifade ediyorum. Yani o Gara Dağ bloğunun dağ altından, doğuktan gelen yol itibariyle almamız lazım. Bunu da şöyle bir devlet, devlet sorumluluğunu yerine getirmesi lazım. Yani Irak merkezi hükümeti mi olur, işte Kuzey Irak'taki özel yönetim mi olur, ne olur onu ben bilmem. Hı hı. Ama Irak'ta bu bize tehdidin bertaraf edilmesi lazım. Ya bunu oradakiler yapacaktır, devlet görevliliğini, şimdi bayrak taşımak, para basmak, devletin en temel ve ordusu olmak konularından bir tanesidir. Yani siz devletseniz devletliğinizi göstereceksiniz. Bunu yapamıyorsanız, bu konuda bir eksiğiniz, bir gediğiniz varsa bununla ilgili de Türkiye Cumhuriyeti Devleti gerektiği yer ve zaman tedbir alacak. Ama bu tedbir sürekli olarak bizim Mehmetçiklerimizin, bizim aslan parçalarının dağlarda, taşlarda uzun süre kalmasıyla tek başına çözülecek bir konu değildir. Ancak kontrol altına alınır. Ancak belli bir e, marjinallikten daha aşağı indirilir. Bunun kesin çözümü, bir önce söyleyeyim, e, düz alandan kontrole sağlanmasıdır.
O kaç kilometreye uzanıyor? yetmiş beş kilometre vurgusu yaptınız çünkü o düz alanlar.
Ben onu yani kabaca bazı yerlerde biraz, bazı yerlerde biraz daha az olabilir. Dolayısıyla önemli olan dağlık alandan aşağı inip düz alanda emniyetin sağ. O zaman şudur. Bakın düzle çıktığınız zaman çok az bir kuvvetle, kuvvet tasarrufu siz o e, güvenlik koridorunu oluşturmuş olursunuz. Artı Kandil'den bu Sincar Mincar belki birazdan oraya giden bölümü kesmiş olursunuz. Ve bundan daha önemlisi, bakın bir askeri birlik veya bir kim olursa olsun sürekli aynı yere sabit kalırsa e, bazı yetilerini e, azaltır. Yani bu spor yapma, işte Covid'de bakın hep e, herkes oturdu, ne oldu? Herkesin hep temel problemi, herkes diyor kilo aldık, bunu. Devamlı askeri birlikler veya ne bileyim e, aktif e, spor yapan insanlar sürekli olarak hareket halinde olması lazım. Siz orada sürekli olarak o birlikleri dağda taşta bulundurmanız ve onların ikmalini sağlamanız zordur. Biz bu zorluğu niye katlanalım? Yani e, bunun daha basit çözümleri var. Bunun daha basit çözümlerini oluşturmamız lazım.